Herkese merhaba. Instagram'da paylaşmıştım bu boyunluk, başlıklı boyunluğu. Oradan yazarak tarif edecektim ama sonra vazgeçtim. Buraya yüklersem herkes çok daha net görsel olarak önünde olur diye burayı tercih ettim. Burada pek aktif değilim Türkçe kanalda. İngilizce kanalda biraz daha aktifim. Acemice ama ilerliyor. Çok kolay bir model. Normal Granny Square'in üçgen şal kısmıyla başlıyoruz. Sonra iki ucu birleştirip boyunluk ekliyoruz. Sadece buradaki tek fark, yaptığım ikili trabzanları bütün ilmekleri alarak değil, sadece arka ilmekleri alarak yapıyorum. Bu da böyle hoş bir 3 boyutlu görüntü katıyor. Şimdi size küçük bir örnek üzerine göstereceğim. Çünkü ben bunu yaparken Türkçesini çekmedim, İngilizcesini çektim. İngilizcesinin de linkini koyabilirsem buraya koyarım. Eğer bu büyük halinin başlangıcına bakmak isterseniz belki otomatik altyazı çevirmeyle öyle de bakabilirsiniz ama zaten ben birebir anlatmaya çalışacağım. Size bunun ölçülerini vermek istiyorum. Bunun ölçüleri şu merkezden en uca kadar üçgenin en geniş yeri 48 santimetre. Bunun için de ben 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 sıra örmüşüm. Boyunluk kısmı burası 36 sıra ördüm burayı. Buranın uzunluğu da şuradan yine burası da 48 santim. Burayı başlık olarak kullanmak istemiyorsanız tabii ki yarısı kadar örebilirsiniz. Sadece boyun yapacaksanız, ama şöyle toplandığında da dökümlü bir boyunluk oluyor veya bunu katlayarak da kullanabilirsiniz. Çok farklı çeşitlerde kullanabilirsiniz. Ayrıca başlığa da çevirebilirsiniz. Arka kısmı böyle, buralarda omuzları örtüyor. Rahatlıkla kabanınızın içine takıp kullanabilirsiniz. Ben ihraç fazlası ip kullandım. Bu şöyle göstereyim size. %100 akrilik, bir yumak 100 gram ve 240 metre uzunluğunda. Bize kullanmamız için önerdiği tığ numarası 4-4,5. Ben 5 milim kullandım.
Daha yumuşak ve dökümlü olmasını istediğim için 3 numara bir iplik bu. Eğer o şekilde bakacaksanız 30 derecede yıkama yapılabiliyor. Ütüyü tavsiye etmiyorlar ve tamburlu kurutucuyu tavsiye etmiyorlar. Yani istediğiniz bu aslında Dakovals'in muadili gibi bir iplikti. İhraç fazlası aldım. Eğer hazırsanız size önce üçgen şal kısmından başlayacağım. Sonra boyunluk kısmını anlatacağım. Çok basit bir model, zaten hemencecik göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Ben sihirli halkayı çok basit bir şekilde yapıyorum. Bu gerçek bir sihirli halka olmayabilir ayrıca. Şu şekilde yaptım. İpimi aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım. İpimi doladım. Buraya 3 tane daha yaptım. Başlangıçta toplam 4 tane trabzanım var. 2 taneden çıkıyorum. Yine 2 taneden. İpi doladım. Aynı boşluğa. 2 taneden çıktım. Yine 2 taneden. 3 zincirle beraber 4 trabzanım oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvarlağın içine bu ipi bırakmıyorum. Buraya 4 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 trabzan, 2 zincir, 4 trabzan. İlk sıra. Sonra bu küçük ipi çektim. Bu yuvarlağı kapattım. Bu yuvarlağın hiç açılmaması için, bunu kitlemek için şimdi zincir çekerek döneceğim ya, bu iki ipliği beraber alıyorum ve ilk zincirimi bu şekilde çekiyorum. Biraz zor oluyor ama bu yuvarlağın açılma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Şu bir zincir. 2, 3. Toplam 3 zincir çektim ve döndürdüm. Şimdi burada ilk artışımı burada yapacağım. İkinci artışımı merkezde ve son artışımı son ilmekte yapacağım. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum ve buraya 2 trabzan daha yapıyorum. İlki 3 zincir, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. İpimi doladım. Bundan sonra şimdi burada biliyorsunuz ki 1, 2, 3 tane trabzanım var. Bunlara direkt batmıyorum. Bakın burada ipin koyu tarafı denk geldi. Üzgünüm ama şurada 2 tane ilmek görüyorsunuz. Ben bir tanesini alıyorum. Ve buraya bir trabzan yapıyorum. Doluyorum. Şurada 2 ilmek var. Arkadakini alıyorum. Ve bir trabzan yapıyorum. Doluyorum. Arkadakini alıyorum. Ve bir trabzan yapıyorum. Merkeze geldim. 2 zincir boşluğuna. Buraya 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzan yapıyorum.
Yine geldim buraya. Bakın burada 4 trabzanım var. Şurada 2 ilmek var. Arkadakine batıyorum. Böyle normal olarak böyle yapmamız lazım. Böyle yapmıyoruz. Arkadakine batıyoruz. Normal trabzan. Arkadakini alıyorum. Trabzan. Arkadakini alıyorum. Trabzan. Geldim sonuncuya ve son arttırmamı yapmalıyım. Sonuncuya normal batıyorum. Her zamanki gibi 2 ilmeğe birden. Ve buraya 3 tane trabzan yapıyorum ve son arttırmamı gerçekleştiriyorum. 1, 2, 3. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir döndüm. Yine arttırma yapacağım. Hemen dibine bakın. Birinci, en birinciye. Buraya 2 tane daha trabzan yaptım. 1, 2. Şimdi yine aynı işlem. Bakın burada 2 tane ilmek var. Ön ayak, arka ayak. Ben arka ayağı alıyorum. Trabzan. Arka ayağı aldım. Trabzan. Arka ayak. Trabzan. Yine arka ayak. Trabzan. Arka ayak. İsterseniz bunları üçlü trabzan da yapabilirsiniz. 2 kere dolayıp 3 kere de çıkarsınız. Daha gevşek, daha bol olur. Bakın şimdi ortaya geldim yine. Hepsini arka ayaktan aldım. Bakın nasıl burada bir 3 boyut oluştu. Geldim ortaya. Yine aynı 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. Ve yine şimdi bakın burada ilmeklerim var. Arka ayağı kullanarak trabzanlarımı yapıp son ilmek hariç baştaki ve sondaki normal, aralardakilerin hepsi sadece arka ilmeği kullanarak yapılmış ikili trabzan. Son 2. Şimdi sonuncuya geldim. Yine arttırmamı yapıyorum. Buraya battım. Normal bir şekilde batıyorum. Bakın. Ve buraya nasıl başladım? 3 trabzanla bitiriyorum 3 trabzanla. 1, 2, 3. Yine 3 tane ile döndüm. Arttırmayı unutmuyorum. Hemen dibi bakın. Hemen en birinci.
Bunu 3'e tamamladım. Ve geliyorum arka ilmekleri kullanarak trabzanlarımı yapıyorum. Ortaya geldiğimde 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. Yine geliyorum. Sadece arka ilmekleri kullanarak trabzanlarımı yapıyorum. Sonuncuya geldim. Yine sonuncuya normal batıp 3 trabzanla bitiriyorum. Bunu kullanarak büyük bir granny şal da yapabilirsiniz. Bu temel normal granny. Ben bunu biraz büyütüyorum örnekteki gibi. Diğerinde ben ne demiştim? 18 sıra mı? 18 sıra ördüm ve 85 santim oldu büyük kenarı. Onu tekrar anlatırım. Bunu şimdi biraz daha büyüteyim ki nasıl birleştirip de boyunluk kısmını öreceğinizi göstereyim. Ben bunu büyütüp dönüyorum. Ben size göstermek için 9 sıra ördüm. Diğerinde 18 sıraydı. Ve şuranın uzunluğu, şu büyük kenarın uzunluğu ben 85 santim yaptım. Ama videonun başında da göreceksiniz. Hani böyle tam kafama oturuyor. Daha bol, daha dökümlü isterseniz o zaman tabii boyun bölgesi biraz daha dökümlü olur şundan. Hani bu tam böyle boyunluk gibi oluyor. Ama siz bunu kafama daha rahat geçsin derseniz o zaman bu büyük kısmı 1 metre örmenizi öneririm. Olur mu? Şimdi burada boyunluk kısmına geçerken çok aşırı basit göreceksiniz. İki büyük bu iki ucu birleştiriyorsunuz. Şöyle tepesine batıyorum ve ilmek kaydırdım. Üçgen kısım burada kaldı. Şu benim büyük kenarım. Şimdi burada her sıra var. Bu her sıranın ikili trabzanı. Şimdi bir 3 zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım. İpimi doladım. İlk sıraya geldim. Buraya 2 trabzan yaptım. İkinciye geldim. 2 trabzan yaptım. Üçüncüye geldim. Bu şekilde bütün sıralara 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ha, ipiniz kasar, eliniz çok sıkıdır. O zaman 3 yapın. Ya da birine 2, birine 3 yapın. Onu siz ayarlayın artık. Ama ben 2 trabzan yaptım ve ideal gibi. Geldim. Yandaki sıraya geldim. Şurayı atlamışım. Buraya 2 tane yaptım. İlk sıraya geldim. 2 tane yaptım. Şimdi merkeze geldim. Merkeze battım. Buraya bir tane yaptım. Yine her sıraya 2 tane yaparak etrafı dönüyorum.
Sona geldim. İlk yaptığım 3 zincir vardı, görüyorsunuz. Bunun tepesine bağladım. Şimdi burada 3 zincir belli olmasın diye şu şekilde yapacağım. İpi böyle iki kere çeviriyorum. Doladım. Aynı yere değil. Bakın yine aynı işlemi yapacağım. Ön ilmek var, arka ilmek. Arka ilmeğe battım. İpimi aldım. 1, 2. Geldim. Arka ilmeğe battım. İpimi aldım. 2 taneden çıktım, 2 taneden çıktım. Arka ilmeğe battım, ipimi aldım. 1, 2. Bu şekilde ben 36 sıra döndüm. Başımı rahatça kapatsın, istediğimde katlayayım diye. Arka ilmek sürekli. Ben bu sırayı kapatayım, nasıl birleştirdiğimi göstereyim. Geri kalan aynı zaten. Tamamlayıp dönüyorum. Sonuncuya da yaptım. Geldim. Bakın bu döndürdüğümüz iplik. Bunu saymıyoruz. Geldim. Şurada bakın şu var. Buraya değil. Şuradaki ikili trabzanın tepesindekine battım. Yani şunu yok sayıyorum. Ve ilmek kaydırarak birleştirdim. Bakın hiç belli olmuyor. Bir daha döndürüyorum. Biraz aşağı alıyorum. Doladım. Dibine hemen bakın arka ilmeğe battım ve ikili trabzan yaptım. Yanındakine battım, ikili trabzan yaptım. Hep arka ilmekleri kullanıyorum. Ne bir arttırma ne bir eksiltme yapmıyorum. Bunu döndüğümde yine gelip bakın şurayı yok sayacağız. Şuradan birleştireceğiz. İkili trabzanın tepesinden birleştireceğiz, ilmeğinden. O zaman ek yeri belli olmayacak. Ben bunu biraz ilerledikten sonra yaptım. Bakın ilk başlardaki birleştirmem biraz daha belli. Sonra hafifledi. Bakın şuralarda biraz daha belli. Şurada hafifledi. Ve buna 36 sıra 48 santim olana kadar devam ettim. Belki sizinki daha kalın iplik olduğu için daha az sırada olur. Umarım sevmişsinizdir. Kısaca anlatmaya çalıştım. Çok basit bir model zaten ama çok hızlı ve pratik bir model. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.